Allah çıkardı, helal olsun sana.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ege Yaşar. Şu an bir serinin ilk şeyini çekiyoruz arkadaşlar. İlk videosunu. O yüzden hayırlı uğurlu olsun demek isterim hepinize. Arkadaşlar bu programımız, söyleşi programımız. Her hafta cumartesi günleri kanalımızda. Karşımda şimdi dibimde temizlik yapıyor. Neyse biz başlayalım. Arkadaşlar yani önce böyle bir sohbet edeceğiz. Sıcak sıcak. Bunu canlı yayın olarak yapmıyorum. İlk video olarak yapıyorum. Yani kardeşime de bir şey demesini istiyorum. Ela bir şey diyebilir misin?
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, hakikaten hepinize selamünaleyküm cümleten. Arkadaşlar ya şöyle diyeyim. Baya baya şey konuşacağız. Kendi dertlerinizi de söyleyin. Komik yollarla çözmeye çalışacağız inşallah.
Komik onlar.
<laughs> Komik yollarla hakikaten. Neyse çözmeye çalışacağız bir şekilde. Hatta burada...
Hani az önce komikti. Dı dı dı.
Hadi burada şey falan da yaparım belki. Burada belki mesela kanalda neler istersiniz falan onları da konuşabiliriz. Bunu canlı yayın da yapabilirim. Böyle beraber bir sohbet de yapabiliriz. Ama şimdilik bir video çekiyorum. Yani bismillah başlıyoruz. Bir dakika, bismillahirrahmanirrahim. Heh. Arkadaşlar burada şu an kardeşimin odasında çekiyoruz videoyu. Ela senin işin ne kadar kaldı? Hadi gel be. Arkadaşlar özlemiş seni.
Biraz az kaldı ama daha bitmedi.
Bir dakika arkadaşlar, şu face camımı yok, bu kadar yukarı alabiliyormuşum. Tamam, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, yani dediğim gibi böyle uğraşacağız bir şeylerle. Bu program yani herkese iyi gelebilecek bir program. Yani şöyle diyeyim, benim dedem bile severek izler yani. Dedem bile severek izler, o kadar.
Wow.
Ela sen de wow sesimi sokmaya çalışıyorsun ya.
Evet.
Lan oğlum o efektle yapılıyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şu an beni gülüyorsunuz. Eminim bakın. %100 eminim gülüyorsunuz şu an. Yani dedim ya, bunu da canlı yayını yapacağız inşallah. Kanalımız büyüdükçe. Ya şimdi pek izlenme olmaz diye yapmıyorum. Yani ama bunun da canlı yayını yapacağız. La ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne oldu ki?
Vallahi arkadaşlar şaka maka 2 dakika etmişiz. Neyse biz yine devam edelim. Sıkılmak yok yani, sıkılırsanız zaten bırakırsınız. Yani ama canlı yayın falan açın. Canlı yayın açayım yani ben bunu.
Oh, elim koptu.
Ya canlı yayın açmak kolay ama izlerseniz sevinirim. Yani şimdi bunu da YouTube'a koyacağım, inşallah izlenir. Çünkü daha ilk başlıyoruz, bismillah. Hiç yapmayı bilmediğimiz bir iş daha.
Elim.
Haliyle. Ela tamam, sonra istersen aç. Kendini yorma ya.
Yok, yoracağım.
Evet kardeşim inatçı arkadaşlar. Kardeşim bunu neymiş efendim, kantinden mi almış? Ha düşünün yani, bizim kantinin garipliğini düşünün. Garip, garip kantin.
<laughs>
Cuma günü de ben gittim arkadaşlar. Parmak kaykay gelmiş arkadaşlar cuma günü kantine.
Evet.
Düşünün yani, parmak kaykay gelmiş. En az 2 tane aldım. Ama 10 TL'ydi yani, baya baya bir ucuzdu.
Bakın içini de göstereyim size şöyle.
Sticker defteri almış Ela'da. Ela hadi sen de gel bir otur ya, konuşalım madem, ayrıntılı göster.
Sonra gösteririm. Şimdi ilk önce burayı bitirmeden gitmem ben.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi zaten bu böyle 10 dakikalık 15 dakikalık programlar olacak. Çünkü sizi de çok sıkmamak istiyoruz. Sence Ela?
Aynen.
Aynen diyor ya. <laughs> Arkadaşlar ben bunu canlı yayını da açacağım bu arada. Size onu söylemiş olayım. Canlı yayın açacağım ki izlensin. Yani şöyle diyeyim siz.
Bismillah.
Ya şöyle diyeyim, siz izleyin bakın. Siz izleyin. Ben bunun canlı yayını da yapacağım. Söz veriyorum. Ya şimdi bir video diye başladık ama sonradan bu canlı yayınlara geçecek yani. Söz veriyorum. Yani arkadaşlar böyle gelin haftada bir, yani ne bileyim 20 dakika falan sizle konuşalım böyle. Haftada bir kez 20 dakika gelin şöyle bir sizle konuşalım. Ne yaptınız, ne ettiniz? Mesela bakın. Mesela bakın bizim perşembe günü son ders İngilizce. Dediler İngilizce hocası yok. Biz dedik nasıl lan oğlum, nasıl yok? Baya baya yok dediler. Sonra ders boş geçti. Güldük, eğlendik. Yani biz de böyle böyle işlerle uğraşıyoruz arkadaşlar.
Bir de şöyle olmuş. İngilizce hocası hastaymış. Hasta diye müdür demiş ki müzik hocasını çağırmış. Müzik hoca müzik dersi yapmışlar bunlar.
Oğlum müzik hocası bize çok çektirdi ha. Hakikaten oğlum müzik hocası bize çok çektirdi. Allah. Tam çıldırdım pardon. Ela hadi be, senin işin bitmedi mi? Gel bir artık.
Bitmedi. Az önce geldim ya. Görmedin mi? <laughs>
Neyse bu program izlenir yani. Bence de tutar yani. Bazen kuşak için bile isteyebilirler yani programı. Bir dakika arkadaşlar.
Ah.
Neyse arkadaşlar. Birazcık da hile konusuna gelelim arkadaşlar.
Ne? Hile mi yaparsın sen?
Yok ya. Bir dakika neyse. Arkadaşlar biraz da hile konusuna gelelim. Arkadaşlar geçen de Free Fire oynuyorum, tamam mı geçen? Geçen...
Aynen kanka.
Ya canım kardeşim bir şey demez misin? Neyse geçenlerde Free Fire oynuyorum arkadaşlar.
Tamam.
Sonra bak ben kapının arkasındayım, bakın şöyle bir kapı var, ben kapının arkasındayım. Şuradaki adam tekrar bana piu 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 sıkmaya başlıyor, daha görmedi. Sonra bende AKM var arkadaşlar. Bir alıyorum adamı. Neyse arkadaşlar dediğim gibi. Hileyi de hiç sevmem aslında. Hileleri hiç sevmem ben. Çünkü bizi mağdur ediyorlar yani. Gıcık olunacak bir durum. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben de gülüyorum da. Zaten eğlence programı arkadaşlar. Güleceğiz, eğleneceğiz bu programda. Başka bir şey yapmak yok. Güleceğiz, eğleneceğiz. Dert dinleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız.
Vallahi helal olsun ıslak mendile. Her şeyi çıkardı maşallah.
Neyse arkadaşlar, ilk programımızın sürprizi de Ela'nın sözleri olsun. Yani daha size bayağı da bir konuşacağız yani. Daha 5. dakikadayız. İnşallah bir 10. dakikaya kadar çekmeyi düşünüyorum bu programı.
10. dakikaya kadar ben bitiririm bunu.
Neyse arkadaşlar, Ela bitirirse de bizim aramıza katılır. Fena olmaz. Yani arkadaşlar biz böyle programları çekeceğiz yani. Çekeceğiz. Sıkıntı yok. Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz.
Ya çünkü güzel bir program çekiyoruz arkadaşlar burada. Arkadaşlar.
Ellerime bak, buruş buruş oldu.
<laughs> Arkadaşlar. Android TV'niz varsa diyorum. Siz gelin akşamları bu programı açın izleyin abicim. Neyse şarjımız az kaldı. Bir sonraki programda görüşeceğiz artık. Yani aslında bir sonraki programı da bugün çekerim. Görüşmek üzere.